10. sözün 10. hakikatinden bir cümleyi soracağım size. Ziya, hava, su ve toprak gibi kuvvetli ve şumullü dört anasırı esası olan hikmet, adalet, inayet ve merhametin hakikatları ifadesinde o maddi unsurlarla bu manevi unsurlar arasında bir münasebet olabilir mi? Yani bu iki dörtlünün birbirine benzerlikleri söz konusu mudur?
Ziya dört unsur var malum. Buna karşılık hikmet, adalet, inayet, merhamet.
İnayet, merhamet.
Şimdi <coughs> bunları böyle işte karşılıklı düşünmek bence gerekmiyor yani. İşte şu ziya işarettir, bu da toprağa işarettir tarzında o dörtlüyü karşılaştırıp böyle birini diğerine bağlamak bence gerekmiyor. Tümünden düşünmek lazım yani. Nasıl dünyadaki mesela mahlukatta bu dört unsur hakim değil mi? İşte 100'den fazla element var ama bunların bir varlıkta bir kısım bulunabilir, bir kısım bulunmayabiliyor. Öyle değil mi? Ama ziya tümünü ihate ediyor. Havadan tüm istifade ediyor. Topraktan hepsi faydalanıyor. Değil mi? Su keza öyle. Bu dört unsur şumullü, yani kuvvetli ve şumullü. Bütün icraatları için alıyor. Bu dört unsur. Diğer elementler dediğim gibi bazısında var, bazısında yok. Burada benzetme var yani. Nasıl böyleyse Cenab-ı Hakk'ın bütün icraatları da hikmet üzeredir, adalet üzeredir, rahmet üzeredir ve <coughs> merhamet üzeredir. Cenab-ı Hakk'ın da 1001 esması var. 99'u hadiste geçiyor. 1001 tane esma Cevşen'de geçiyor. Sonsuz diyen alimlerimiz de var. Bununla beraber bütün bu esmaların daha çok fiili isimleri konuşacağız. Tecellilerinde başta hikmet hakim. Yani hikmet Cenab-ı Hak evet şu kadar isim var ama bunları tecelli ettirdiğinde hikmet üzere tecelli ettiriyor. Dolayısıyla bütün esmada hikmet hakim yani. Hikmetsiz bir tecelli yok. Değil mi? Keza bütün tecellilerde rahmet hakim. Yani adalet hakim. Adalet hakim. Yani adalet malum ihkak-ı hak daha çok kainattaki tecellisi ihkak-ı hak, yani her hak sahibinin hakkını vermek. Hangi varlığı Cenab-ı Hak yaratıyorsa onun mahiyetine uygun olarak rızkını, işte organlarını, hissiyatını tanzim ediyor. İhkak-ı hak bu demek yani, değil mi? Her mahiyete göre cihazlar vermek. Bu da kemaliyle icra ediliyor. Güneşe ne lazımsa o veriliyor. İşte kuşa ne lazımsa o veriliyor. Aslana ne lazımsa o veriliyor. Bu manada kainata hakim, adalet hakim. Demek ki Cenab-ı Hakk'ın icraatları hem hikmet hem de adalet üzere.
Cenab-ı Hak hikmetli ve adaletli olarak bu alemi yaratıyor. Yaratmayabilirdi de. Değil mi? Rahmetinden yaratıyor. O halde her neye baksa aynı zamanda rahmet görünüyor değil mi? Rahmet ve merhamet mi dedi?
İnayet.
İnayet. İnayet o demek ya, inayet. <coughs> Yani Üstad Besmele'nin sırlarında zannediyorum üçüncüde mi olacak herhalde? Rahmet anlatıyor da bu kainatı şenlendiren bir müşahede rahmettir diyor mesela.
Evet.
Oradaki rahmetten kasıt bu kainatı şenlendiren, yani kainat yokluktan varlığa gelmiş. Oradaki rahmet öyle tecelli ediyor. Bütün varlık aleminde rahmet hakim. Nedir bu? Yoklukta kalmayıp ademde kalmayıp vücuda gelmek diyor değil mi? Birinci rahmet tecellisi bu. Vücuda geldikten sonra da vücudun hadsiz mertebeleri var. Değil mi? Cansız olur, yarı canlı olur, canlı olur, işte insan olur, melek olur, ilahir. Onlar da rahmetin ayrı mertebeleri ama ilk mertebe yokluktan varlığa gelmektir. Bu tamamen inayettir yani. Yani yokluktayken bu kainat bir şey yaptı da mükafatın yaratıldı değil. Ya biz yok iken bazı ameller işledik de mükafat olarak dünyaya geldik değil, değil mi? Yani demek ki yokluktan varlığa gelmek sırf inayet.
Evet.
Değil mi? Ve merhamet üzere. Bu inayetin de icra edilmesi de merhamet üzere, merhametten geliyor. Yani merhameti var da Cenab-ı Hak inayet ediyor. Dolayısıyla bu dört şeyi esası hikmet, adalet, inayet ve merhameti Üstadımız bütün kainatı istila eden, bütün mahlukatı istila eden dört büyük unsura benzetiyor. Yani birini diğeriyle rapt etmek yerine dördünü bir, dördünü bir düşünmek lazım.
Evet.
Öyle. Çünkü yani bu dediğimizi, bu ifademizi doğrulayan risalelerde cümleler var. Mesela hikmet dahi bir ziyadır diyor, değil mi?
Evet.
Sonra rahmet ilahi dahi bir ziyadır.
Rahmet.
İşte tanzim, tevzin, ilahir her bir birer ziyadır ki diyor. <coughs> Bunlar şems ezelin şualarındandır diyor. Demek ki ziya tabiri Usta sadece hikmet için kullanmamış. İnayet içinde, rahmet içinde, terzik içinde, tezyin içinde, ilahir hepsi için birer ziya tabirini kullanmış. Yani rızık, terzik de bir ziyadır, değil mi?
Evet.
Rızıksız mahlukat o ziyayla rızka kavuşuyorlar, değil mi? Hidayet en büyük ziyadır. Dalletten hidayete eriyor insanlar. İlahir, yani bu manada baktık mı? Ziya tabiri hikmete mahsus değil. Bütün esma için kullanılabilir. Bu da bizi destekliyor ki bu dördünü diğer dördüyle karşılaştırmak yerine böyle bir benzetme üstad yapmış oluyor yani.
Evet.
Evet.
Söylediğiniz İsmi Kuddüs'ün sonunda geçtiği gibi yine İsmi Hakem'in sonunda da şöyle bir ifade var. Kainatın renkleri, zinetleri, ışıkları, hayatları rabıtaları hükmünde olan hikmet, adalet, inayet diye.
Hı. Tabii. Demek ki sadece biri değil, hepsi oluyor. Evet. Doğru. Güzel.